Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, Ehli Sünnet'in hizmetçi arama videosunu buldum. İlginç değil mi? Ne kadar mantıksız olsa da adamlar din ile Allah'ın Resulünü alet ederek kendilerine manikürcü, pedikürcü, kuaför, e, masör hepsini istiyorlar. Kibarca istiyor. Nasıl istiyor? Cennet vaat ederek. Hakikaten böyle. Çok ilginç. Videonun başındaki mantık problemini sizin yakalamanızı istiyorum. Lütfen düşünün. Biraz videoyu seyrederken artık konuya dahil olmaya çalışın. İçine girmeye çalışın videonun, anlamaya çalışın. Fark edenler lütfen yoruma yazsınlar. Ben farkına vardım ya da ben halen farkına varamadım gibi yorumlardan ben bir oran tespit etmeye çalışacağım arkadaşlar. Özellikle sürekli yorum yazanlara söylüyorum. Yani bu konuya bir ağırlık verin. İlk bir dakikadaki hatayı, mantık hatasını anlayabilecek misiniz? Ya da oradaki çelişkiyi görebilecek misiniz? Dikkatli dinlemeniz lazım. Şimdi bu insanlar, ben hani hacıvat diyorum, dantel takkeli diyorum, sünnet çocuğu kıyafetli diyorum. E bunlar, bu yaptığım durum tespitleri hakaret olarak kabul edilebilir. Evet, hakaret de olabilir. Hakaret olduğuna ben itiraz etmiyorum. Hakaretse hakaret. Ama ne kadar hakaret? Mesela e, ayeti kerimede beyinsizler diyor Allah. Aşağılık maymunlar diyor. Eşek sesliler diyor. Akılsızlar diyor. Bu da şunu gösteriyor. Hak edene hak ettiği şekilde hitap edebilir. Bunlar beyin yamyamı. Beyin yamyamı tarifi de hakikaten çok hoş. Hakikaten bu insanlar beyin yamyamı. Karşısındaki cemaatin mensupları, dinleyenler hakikaten adamdan erdemli ve ahlaklı. Bakın, dinleyenler anlatandan ahlaklı. Dinleyen kardeşlerimin hepsine teşekkür ediyorum tahminlerinden dolayı. Adamın bir tahmini var. Mantıklı. Akıl ile adam bir tahminde bulunuyor. O da akla aykırı hayır diyor. O değil diyor. Şimdi buyurun hep beraber e, bu yalakalığı hedef gösteren ve yalakalık karşısında cenneti tavsiye eden zihniyeti hep beraber dinleyelim. Bakın ne diyor.
En çok Efendimiz'i rüyada gören kim?
Soru bu. Allah'ın Resulünü en çok rüyasında gören kim?
Sahabeler de içerisindedir. Söyleyin. Hazreti Ebubekir değil. Hazreti Ömer de değil. Dört halife değil. Hadi. Kopya ver. Hatta Aşere-i Mübeşşere'den bile değil.
Şimdi bakın. Resulü en çok rüyasında gören sahabe kim? Cennetle müjdelendiğine inandıkları on sahabeden biri değil. Ebu Bekir değil, Ömer değil. Şimdi biraz daha dinledikten sonra soruyu soruyorum.
Söyleyin. Aşere-i Mübeşşere'den değil. Selman-ı Farisi Hazreti Yok. Yok.
Salman-ı Farisi değil, öteki de değil.
O da değil. Hazreti Bilal. Yok. Yaklaştı. Hazreti Bilal gördü. Hatta
Bak yaklaştın diyor. Hazreti Bilal gördü. Zaten soru kim gördü değil, en çok kim gördü? Hepsi görmüştür. Bilal-i Habeş gördü diyor. E, tabii ki gördü. Yani rüyasında görmüştür diye biz de tahmin ediyoruz. Ama soru şu. En çok kim gördü? Evet arkadaşlar, buraya kadar olan yerdeki mantık hatası ne? Evet, benim gördüğüm hatayı söylüyorum nacizane. Siz de düşünün. Adamlar akşama kadar zaten görüyorlar kardeşim. Amacın ne senin? Sabahtan akşama kadar Resul ile burun buruna Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, etrafındakiler, Bilal-i Habeş, bilin bakayım rüyasında kim gördü? Sen her akşam babanı rüyanda görsen baban seni tokatlar lan. Ulan zaten akşama kadar berabersin. Amacın ne senin? Hedef ne? Hedef, siz de rüyanızda görebilmek için ne yapmanız lazımdan işi başka yere götürecek. Onun için böyle mantıksız bir örnek veriyor. Gündüzleyin zaten akşama kadar omuz omuza olduğu insanların geceleyin rüyasında görmesinin üstünlükle ne alakası var? Bunu bir özellikmiş gibi, çok büyük bir basiretmiş gibi, takvada zirveymiş gibi vermenin mantığı ne? Zaten adam gündüzleyin görüyor. Söylediğin insanların hepsi sabahtan akşama kadar Resul ile cemaat olarak namaz kılan insanlar. Ben geceleyin Resulü rüyamızda gördüm. Bravo. Ama hedef o değil. Şimdi böyle mantıksız, saçma bir şeyi söylemesinin asıl başka bir hedefi var. Sizi hedefe götürmek için şu anda kapana peyniri koydu. Şimdi peyniri gördünüz mü? Gördünüz. Nedir bu peynir? Resulü kim daha fazla rüyasında görmek ister?
Buna da örnek verebilmek için akşama kadar Resul'le beraber olanları yarışa sokuyor. Diyor ki bilin bakayım en çok kim gördü? Anladınız mı mantığı? Şimdi peyniri anladık. Meseleyi de anladık. Gündüzleyin akşama kadar yan yana olanlar geceleyin de rüyasında görmüşler. Ama en çok kim görmüş? Asıl problem niçin çok görmüş? Şimdi devam ediyoruz tahminlere.
Efendimiz ona dedi, ya Bilal bu cefa nedir? Niye Şam'a gidiyorsun? Niye Medine'yi terk ediyorsun? Çünkü Efendimiz'den sonra bir daha ezan okuyamadı. Bitti.
Düşünebiliyor musunuz takvayı? Resul vefat ediyor. Bilal-i Habeş ezan okumuyor. E millet camiye gelecek. Milleti camiye çağırman lazım. Başkası okusun. Böyle mi? Resul vefat ettikten sonra bir daha ezan okuyamamış. Yani insanları camiye çağıramıyor. Bilal-i Habeşi. Habeşi yani Habeşistanlı olduğu için Bilal-i Habeşi deniyor. Habeşistanlı Bilal. Peki Habeşistan neresi arkadaşlar biliyor musunuz? Şu anda dünya haritasını önünüze açarsanız Habeşistan dediğimiz topraklar şu anda ne? Hangi devlet? Genel kültür olarak bilginiz olsun. Etopya. Günümüzdeki Etopya, Resul dönemindeki Habeşistan. Şimdi ee, devam edelim, bölmeyelim. Kusura bakmayın, böyle ara sıra aklıma başka şeyler geliyor. Özür dilerim.
Nasıl okuyacak? Göreme sahabelerdendir. Mesela sahabe değil.
Veysel Karani sahabe değil. Yani görmesi nasip olmadı. Arkasından hırka geldi. Evet.
Yok.
O da değil.
Hazreti Musab bin Umeyr,
Yok.
Bak Musab bin Ümeyr de değil, Talha da değil. Sayıyorlar. Ve adamlar düşünüyorlar ve okudukları kitaplardan ne kadar sevdikleri, takdir ettikleri, kendilerine önder kabul ettikleri isimler varsa sayıyorlar ama olmuyor.
Sel
Yok. Aşere.
Übeydullah değil.
Selman-ı Farisi,
Salman-ı Farisi de değil.
Böyle büyük sahabelerdendir. Söyleyin. Sahabeyi tanımıyor musunuz?
Abdurrahman Zafer.
Yok. O aşere mübeşşere.
Erhan Hoca.
O da sahabe mübeşşere. Söyleyin birkaç herkes sahabe söylesin.
İbn Abbas.
İbn Abbas değil.
Hı.
Enes hangi Enes?
Enes bin Malik,
Enes. Enes bin Malik.
Hayırlı olsun. Bulduk. En çok rüyasında gören Enes bin Malik'miş. Peki neden? Şimdi düşünen bir insan sorar. Hepsi takvalı büyük insanlar ama Enes bin Malik nasıl oluyor da bu konuda hepsini geçiyor? Sebebi ne?
Enes bin Malik. Aman Allah'ım. on yıl Efendimiz'e hizmet eden. on yaşındayken girdi değil mi? Küçükken. Annesi dedi ya Resul, eti senin kemiği de. Eti de senin kemiği de senin. Evet. En çok Efendimiz'i rüyada gören zat Enes bin Malik'tir. Her gün Efendimiz'i görüyor. Her gün.
Tabi şeyhi rüya yorumcusu olduğu için her gün gördüğünü biliyor. Her gün görüyor rüyasında Enes. Çünkü bunların hocası e, yorumu yaptığı için oradan biliyorlar, garantili yani. E, yalan söyleyecek hali yok ya. Her gün rüyasında görüyor. Peki sebebi ne?
Istisnasız. Aman Allah'ım. Her gün. Neden en çok Efendimiz'i rüyada gördü biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, videonun konusu bu. Siz de Resulü rüyanızda çok görmek istiyorsanız bu dediğini yapmanız lazım. Bu kadar hikayeyi anlatmasının sebebi, siz de Resulü görmek istiyorsanız ne yapmanız lazımmış? Hep beraber dinliyoruz. Hazır olun.
Bakın arkadaşlar. Tamam, Hazreti Ebu Bekir kadar hizmeti yok Enes bin Malik. Yok. Hazreti Ömer kadar da yok. Çünkü bunlar halife yani bunları bunları geçemez. Yani Enes bin Malik bunları geçemez. Yani bırakın Enes bin Malik'i, Hazreti Ebu Bekir bütün sahabeleri toplasan Hazreti Ebu Bekir bile geçemez.
Ebu Bekir'e yapılan bu zamın sebebini biliyor musunuz arkadaşlar? Nakşibendi tarikatı kendisini Ebu Bekir Sıddık'a dayandırır. Şimdi diyeceksiniz ki ya madem Ebu Bekir Sıddık'a dayanıyor, tarikatın adı neden Ebu Bekir Sıddık tarikatı değil de sonradan doğan Nakşibendi Hazretlerinin adı veriliyor? Bir tarikata o tarikatın en büyüğünün adı verilmez mi? En büyüğünün adı verilmesi lazım. Hayır, öyle değil. Kur'an Nakşibendi Hazretleri ama Ebu Bekir Sıddık'a dayanır Nakşibendilik diyorlar. Onun için böyle sohbetler arasında sıra yarıştırmaya gelince bir numara Ebu Bekir Sıddık'tır. Bu tayfa için geçerli. Çünkü tarikatlar ona dayanıyor.
Yani hadisler var, hepiniz biliyorsunuz. Herkesin imanı peygamberler hariç toplansa Hazreti Ebu Bekir ki ağır gelir. Ne demek? Yani daha üstün. Ama neden Hazreti Enes bin Malik'e bu ikram edildi, bu özellik verildi, bu bereket verildi?
Ama
Çünkü Efendimizin şahsi hizmetini yaptığı için.
gördünüz mü? Şahsi hizmetini yaptığı için Enes bin Malik'e bu mükafat verilmiş, bu özellik verilmiş.
Şahsi hizmet çok önemli arkadaşlar. Şahsi. Bir alimin
Bakın şimdi transfere dikkat edin. Resul'den, Enes bin Malik'ten aldı. Hop bir alimin. Geldik günümüze. Bakın buraya kadar anlattıklarının asıl amacı bu bir alim. Yani kendi şeyhi. Bakın ne diyor şimdi. Bir alimin,
abdest alırken havlusunu tutarsın, kurtulursun. Haberin
bakın haberin olmaz diyor. Bir alimin havlusunu tuttun, kurtuldun. Düşünebiliyor musunuz? Mahkeme kübraya çıktınız. Sevaplar var, günahlar var, bir sürü şey var. Ama siz bir alimin havlusunu tuttunuz. O zaman kurtuldunuz. Haberiniz bile olmaz. Havluyu tuttun, kurtuldun. Ama bir alimin. Neden? Çünkü alimler peygamberlerin varisidir. Resul anlattı, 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 anlattı. Ondan sonra alimler Resullerin varisidir. Ne oldu? Bir alime havluyu tuttun, kurtuldun. Başka?
olmaz. Bir alimin ayakkabısını koyarsın, cübbesini giydirirsin, ona su getirirsin, onun saçını tararsın, sakalını tararsın, tırnaklarını kesersin, onun yatağını, yorganını, battaniyesini getirirsin, kahvaltısını,
Şimdi arkadaşlar Enes bin Malik Allah Resulü'nün tırnağını kesti mi? Şimdi düşünün, Resul tırnaklarını uzatıyor. Enes bin Malik Resul'ün tırnaklarını kesiyor. Aslında bilinç altında şu var. Mevcut şeyhleri şu anda tırnaklarının başkası tarafından kesildiğini, saçının başkası tarafından tarandığını, yatağının başkasının tarafından hazırlandığını herkes biliyor. İşte bu kadar hikayeyi anlatmasının sebebi şu anda mevcut kendi şeyhine hizmetçiliği, cennet karşılığı izah etmek. Allah dostlarının hizmetini yapan kurtulur. Bakın son cümleye dikkat edin. Biraz geriye alıyorum. Nasıl bitirecek dikkat edin.
tırnaklarını kesersin, onun yatağını, yorganını, battaniyesini getirirsin, kahvaltısını getirirsin, kurtulursun.
Duydunuz mu? Kurtulursun. Tırnağını kesersin, yatağını yaparsın, ayakkabısını tutarsın, kurtulursun. Arkadaşlar bu insanların maalesef kurtuluş reçetesinde de yalakalık var. Kusura bakmayın. Takva yarışı değil, ilim irfan yarışı değil. Şu kadar kitap okumana, bu kadar emek vermene gerek yok. Bir Allah dostunun ayakkabısını giydir, cübbesini giydir, tırnaklarını kes, saçını tara. Yani özel işlerini yap. Evdeki gibi, eşiymiş gibi, çocuğuymuş gibi, torunuymuş gibi onun hizmetini yap, cennete git, kurtulursun diyor.
İşte arkadaşlar, bizim de anlatmak istediğimiz ne biliyor musunuz? Bu insanların dini sohbetlerinde ayetsiz, suresiz, Kur'ansız saatlerce konuşurlar. Özü budur. Özü budur. Bir ihtiyaç var. Ne? Hizmetçi lazım. Tamam. Ona göre sohbet verirler. E kardeşim, şu anda zaten çeşmeler hareket sensörlü. Elini uzatıyorsun, su akıyor ya. Peçeteler düğmeli. Bas düğmeye peçete gelsin. Ha, illa su döküp havlu mu tutacaksınız? Mütevazi bir ilim adamı, mütevazi bir ilim adamı kendi ayakları üzerinde durur zaten. He, bir büyüğümüz yatalak mı? Başımızın tacı. Zaten hasta ve yatağa bağımlı olan akrabalarımız, büyüklerimiz, onlara biz bakmakla yükümlüyüz. Onlar bize emanet, çocuk gibi emanet. Vefatına kadar, onların banyosundan tıraşına kadar her şey evlatlarının borcudur, borcu. Ama biz bunu örfümüzün gereği olarak da yaparız. İnancımızın gereği olarak da yaparız. Mahkeme-i Kübra da yırtmak için değil. Arkadaşlar, e, abone olmayan kardeşlerimizin abone olmasını özellikle rica ediyorum. Sizin dostlarınız, arkadaşlarınız sizin abone olduğunuz yerleri görür. Hiç farkında olmadan takılıp dinleyebilirler. Bu şekilde çok mesaj alıyorum. Tesadüfen, rastgele bir yerde görüyor ama bir daha bırakamıyor. Elhamdülillah. Onun için bu gördüğünüz adamların ben zaten linklerini e, videonun altına atıyorum. Kendi orijinalde dinleyebilirsiniz, seyredebilirsiniz. Niçin mozaikliyorum? Niçin sesini bozuyorum? Eğer mozaiklemezsem kendilerinin bağıra bağıra anlattıklarını telif hakkından yasaklıyorlar. Neden? Gösterdiğimiz için, durdurduğumuz için, ispat ettiğimiz için, çelişkiyi, yalanı, hurafeyi gösterdiğimiz için adamlar telif hakkından kapatmaya çalışıyorlar. Elhamdülillah şu ana kadar başarılı olamadılar. Bundan sonra da zor zaten. Metodu öğrendik, sistemi öğrendik. Şeffaf bir şekilde gösteriyoruz. Ve bu insanlarla yolda denk geldiğiniz zaman basit sorular sorun. Enes bin Malik'in Resulü her gün rüyasında gördüğünü sen nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun kardeşim? Velev ki gördü. E sana ne? Sana ne ya? Seninle ilgili olan kısmı ne? Allah'tan korkmazlar. Selam ve dua ile.